Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün yine sizlere iki güzel soru seçtim. Birisi mutlak değer, birisi de basit eşitsizlik sorusu. Genelde herkesin boş bıraktığı sorulardan arkadaşlar bu sorular. O yüzden seçtim bu soruları. Haydi gelin sorularımızı çözelim ve soruların aslında ne kadar kolay olduğunu görelim. İlk sorumuz arkadaşlar A B C pozitif reel sayılardır diyor. A küçüktür, B küçüktür, C diyor. bir bölü A artı bir bölü B artı bir bölü C eşittir bir bölü dört olduğuna göre A sayısının alabileceği en büyük tam sayı değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar bakın, daha önce de benzer bir soru çözmüştük kanalda. Nasıl bir soruydu arkadaşlar? Bu tarz bir şey gördüğümüzde ne yapıyorduk? Arkadaşlar şimdi şunları küçüktür diyor ya, biz bunları küçüktür değil de eşittir olarak kabul ediyorduk, tamam mı? Eşittir olarak kabul edip soruyu çözmeye başlıyorduk. Eğer bunların üçü de birbirine eşit olsaydı bu toplamın sağlanabilmesi için hepsinin şöyle olması gerekmez miydi? bir bölü on iki artı bir bölü on iki artı bir bölü on iki eşittir ne geliyor arkadaşlar? Bakın üç bölü on ikiden bir bölü dört geliyor. Şimdi arkadaşlar ben burada bu eşitlikte B'yi aslında kaç almış oldum? on iki almış oldum. Ama ne diyor? Biz eşitlik olarak almamamız gerekiyor. Çünkü soruda A küçüktür, B küçüktür, C diyor. Demek ki A sayısı kesinlikle on iki olamaz. on ikiden küçük olmak zorunda. C sayısı da kesinlikle on ikiden büyük olmak zorunda. Bu tarz sorularda arkadaşlar ya C'nin en küçük tam sayı değerini sorar ya da A'nın en büyük tam sayı değerini sorar. Ben o zaman A'yı on ikiden küçük olarak kabul ettiğimde en büyük kaç seçerim arkadaşlar? on bir seçerim. Yani bunu on bir seçtikten sonra, bunu on iki seçtikten sonra C'nin ne olduğunu önemi yok. on ikiden büyük herhangi bir şey olabiliyor. Burada önemli olan arkadaşlar A sayısının on ikiden küçük olduğunu görebilmekte. Onu görmek için de ne yapıyormuşuz? Hepsini eşit olarak kabul ediyormuşuz. Şimdi hemen diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Diğer sorumuz da burada. Gelin soruyu bir okuyalım. Okumadan önce de ilk önce biraz yer bırakalım çözüm için. Sayı doğrusu üzerinde işaretlenen A, B, C, D gerçek sayıları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. En küçük sayı A, en küçük, en büyük sayı ise D'dir. Arkadaşlar bakın, ben bu bilgiyi eğer biliyorsam ne yaparım? İlk önce sayı doğrusunu çizerim. Sayı doğrusu üzerinde en küçük A için A'yı en sola, D'yi de en sağa yerleştiririm. Bu cepte. Sonra ikinci okuyalım. B'nin D'ye olan uzaklığı C'nin D'ye olan uzaklığından fazladır. Arkadaşlar bu da şu demek değil mi? B'nin D'ye olan uzaklığı C'nin D'ye olan uzaklığından fazladır. Demek ki B sayısı C'ye göre nerede? Daha solda olacak. Ki bakın bunun buna olan uzaklığı, bunun buna olan uzaklığından konuşamadım, daha az geliyor. Evet, B ile C'yi de yerleştirdim. Sadece şu iki bilgiyi kullanarak sayı doğrusundaki sayıları yerleştirebildik. Şimdi soruyu okuyalım. C sayısının A ve D'ye olan uzaklıkları toplamı yirmidir. Arkadaşlar bakın, C'nin A'ya olan uzaklığı burası, C'nin D'ye olan uzaklığı burası, A'ya olan uzaklığı da neresi? Burası. Şu ikisinin toplamı yirmi ise A ile D arası uzaklık kesinlikle nedir? yirmidir. Bu cepte.
Daha sonra B sayısının A ve C'ye olan uzaklıkları on dörtmüş. Bakın B'nin A ve C'ye olan uzaklıkları şurası ve şurasının toplamı da kaçmış? on dörtmüş. E o zaman ben buradan bakın tamamı yirmi. Burası on dört ise buraya kaç kaldı? Buraya altı kaldı. O zaman D sayısı C sayısından altı fazla mıdır? Aynen öyle. D gördüğüm yere ne yazarım arkadaşlar? C artı altı yazabilirim. Sonra geldim şuraya okudum. C artı D'nin de otuz olduğunu söylemiş. Buna göre A kaçtır diyor. Bakın arkadaşlar C artı D. Ben burada D gördüğüm yere C artı altı yazarsam C artı C artı altı eşittir otuz. Buradan arkadaşlar C'nin kaç olduğunu buluruz? on iki olduğunu buluruz. Eğer C sayısı on iki ise A sayısı bakın C'nin on dört birim neresinde? Solunda kalıyor. O zaman on ikiden de on dört çıkarttığımda A sayısı da ne gelmiş olur? Eksi iki gelmiş olur ve bu soruyu da bu şekilde çözmüş oluruz. Ee, arkadaşlar e, böyle güzel sorular çözmeye devam edeceğim. Dediğim gibi bu akşam sınavımız var yirmi bir on üçte diyorum ve hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın, hoşça kalın.